Herkese merhaba. Hayatınızda hiç bu kadar büyük bir insan görmüş müydünüz? Bahse varız görmemişsinizdir. Peki ya dünyanın en küçük tavuğunun nasıl göründüğünü biliyor musunuz? Yoksa bu hayvanın varlığını ilk kez mi duydunuz? Bugün size yepyeni şeylerden bahsedeceğiz. İnanın bize, dünyadaki en etkileyici şeyleri görebileceğiniz bir video izleyeceksiniz. Hadi başlayalım. Bu dostumuz belli ki hiçbir şeyden korkmuyor. Aksi takdirde neredeyse 2000 metre yükseklikte futbol topuyla oynamasını nasıl açıklarsınız ki? Bu arada bu işte de son derece başarılı. Bu adamın kafasındaki topu nasıl dengede tuttuğuna bir bakın. Aynı zamanda kendine bu yükseklikte onunla oyun oynamayı kabul eden bir arkadaş da bulmuş. Böyle devam ederse yakında hava futbolu maçları izlemeye başlayabiliriz. Eğer odanızdaki resimlerden sıkıldıysanız o zaman yeni bir tablo asabilir ya da bu cihazdan satın alıp sonsuza kadar dekorasyon sorunlarından kurtulabilirsiniz. Bu cihaz sayesinde duvarınıza istediğiniz her şeyi çizebilirsiniz. Tek yapmanız gereken birkaç çivi çakmak ve bir priz bulmak. Bu cihazın adı Scribit. Scribit son derece basit çalışıyor. Telefon uygulamasından güzel bir resim seçiyorsunuz ve cihaz bu resmi duvarınıza çiziyor. Sizi uyarıyoruz. Birazdan gözlerinize inanamayacaksınız. Bu Malezya'da yetiştirilen en küçük horoz türü ve bu bir görsel illüzyon değil, gerçek bir hayvan. Bu horoz türünün yetişkinlerinin boyutları sıradan bir güvercinin boyutlarını geçmiyor. Buna inanabiliyor musunuz? İşte bu hayvanın kavga duruşu da tam olarak böyle görünüyor. Aynı türün dişileri de böyle görünüyor. Sizce de sevimli bir kuş gibi görünmüyorlar mı? Bu kadın garip bir adamın onu izlediğinin farkında değilmiş gibi görünüyor. Evet, bu adam o kadar gerçekçi görünüyor ki insan kendini rahatsız hissediyor. Heykelin kollarındaki ve bacaklarındaki damarları bile görebilirsiniz. Vay canına. Bu heykelin yanında herkes çok küçük görünüyor. Aslında bu gördüğünüz inanılmaz heykel Ron Mueck'in bir eseri. Gördüğünüz gibi bu adam insanların hiperrealistik figürlerini yaratmakla ünlü. Hem ekstrem görünen hem de insanı rahatlatan bir şey tasarlayabilir misiniz? Bu soruyu bu adama sormalısınız. Çünkü bu adam uçan hamağı icat eden kişi. Artık köpeğinizi gezdirmek sizin için de keyifli bir aktivite olacak. Ne var ki bu süper hamak diğer insanlar için gerçek bir ayak bağı olabilir. Tüm o eski anakartlardan ve hafıza kartlarından neler yapılabileceğini sorduğunuzu duyar gibiyiz. Bu eski malzemelerle bir sanat eseri yapabilirsiniz. Zimbabveli bir genç Manhattan'ın bir modelini yapmak için tam 3 ay uğraştı. Bize inanın, bu adam neredeyse adadaki bütün binaların maketini yaptı. Burada Empire State binasını ve diğer binaları görebilirsiniz. Maketin yapım sürecinde genç adam hesap makinesinde binaların ölçeklerini bile hesapladı.
Tomografi makinesi pek de hoş bir şey değildir. Makine çok gürültülü çalışır ve içeride kaldığınız süre boyunca hareket edemezsiniz. Neyse ki şimdi bu makinenin içinde neler olduğunu göreceksiniz. İşte siz içerideyken makinenin içinde bunlar oluyor. Meğer bütün tomografi makineleri hastanın üzerinde dönen bir büyük tekerlekten oluşuyormuş. Eğer bu tekerleğin en hızlı halinin bu olduğunu düşünüyorsanız o zaman birkaç saniye bekleyin. Dikkat edin, beyninizde bir sistem hatası oluşabilir. Bu heykele çok dikkatli bakın. Biraz daha yandan bakalım. Artık gördüğünüz şey düz bir kare değil, öyle değil mi? Üstelik etrafında döndüğünüzde bu heykel sonunda muhteşem bir daire şeklinde görünmeye başlıyor. Abu Dhabi'deki bir mimar neden hap şeklinde bir gökdelen yapmıyoruz ki diye düşündü ve gördüğünüz gibi bu düşüncesini hayata geçirdi. Burası Aldar isimli bir şirketin merkez binası ve bu binanın dünyadaki en olağanüstü binalardan biri olduğu düşünülüyor. Tabii ki böyle düşünürler. Bu tarz bir bina inşa etmek için çok iyi bir mühendis olmanız gerekir. İşte işçilerin bina ile ilgilenmesi için ön cephede böyle hareket etmeleri gerekiyor. Hatta bunun için özel bir asansör bile tasarladılar. Ve 2016 yılında binanın dış cephesinde Death Star yani ölüm yıldızı görüntüsü oluşturdular. Size bir sorumuz var. Şu anda ekranda ne görüyorsunuz? Evet, 2 kilogramlık ağırlıklar bile bu suda batmıyor. Ancak eğer elinizi bu sıvının içine daldırırsanız daha ilginç bir şey fark edeceksiniz. Evet, buradaki konteyner cıvayla dolduruldu. Elinizi bu sıvının içine batırdığınızda büyük oranda elinizi suya sokmuşsunuz gibi hissedersiniz. İsterseniz direkt elinizi daldırabilir, isterseniz de buradaki gibi bir bardağı cıvayla doldurabilirsiniz. Peki ama cıva zehirlenmesi riskine ne oldu? İşin aslı cıva 18 derece sıcaklığa ulaştığında zehirli bir gaz çıkarmaya başlıyor. Ancak üretim bölgelerinde cıva çok daha düşük sıcaklıklarda muhafaza ediliyor. Tarlalarda büyük, beyaz saman paketleri olduğunu fark etmiş miydiniz? Şimdi size bu saman balyalarının nasıl paketleneceğini göstereceğiz. Burada tam da bu amaçla yapılmış çok pratik bir makine var. Saman balyası mobil silindirlerin üzerine yerleştiriliyor, daha sonra da kumaşla sarılıyor. Birkaç saniye sonunda elinizde büyük ve güzel bir rulo oluyor. Erimiş bir metalin üzerine yumurta kırarsanız neler olur hiç merak ettiniz mi? Birkaç saniye içinde yumurtanız servis edilmeye hazır hale gelir. Avusturya'da muhteşem bir yer vardır. Buraya Grüner Denizi ya da Yeşil Göl deniyor. Ve burayı her yıl on binlerce dalgıç ziyaret ediyor. Burayı özel kılan şey ne mi? İşte kendiniz görün. Burası yeşil çimlerle kaplı ve ağaçlar canlı yapraklarla dolu. Buraya kadar her şey normal ancak tüm bu bitkiler gölün tabanında yani su altında yetişiyor. Hatta göl tabanında dalgıçların soluklanabileceği banklar bile bulunuyor. Bunun tek sebebi buzulların eriyor olması. İlkbahar aylarında buradaki su seviyesi artıyor ve göl kenarının bir kısmı sular altında kalıyor.
Dünyanın en büyük duşu sizce nasıl görünüyordur? Size göstermemize izin verin. Bu bina Çin'de bulunuyor ve Glass Quarter olarak biliniyor. Burası yalnızca dünyadaki en büyük yuvarlak şelale olmakla ünlü değil. Bu köprü bütün kirişlerinin camdan yapılmasıyla da ünlü. Bu sayede ayaklarınızın altında ne olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ve bu görüntülerden köprünün son derece yüksekte olduğunu fark etmişsinizdir. Burada yürüme riskine girer miydiniz? Bayanlar baylar, yürüyen balık kavgasına hoş geldiniz. Bugün sezonun en büyüleyici kavgasını göreceğiz. Belki o kadar da büyüleyici değildir. Ne de olsa bu kadar kısa kollarla gerçekten kavga edemezsiniz. Sizce bu şey ne? Hayır, salyangoz kafayı falan yemedi. Sadece içinde parazitik bir solucan bulunuyor. Bu solucan salyangozun içine besinler aracılığıyla giriyor ve daha sonra salyangozun antenlerinin içinde küçük bir parti veriyor. Ne var ki parazitin asıl hedefi bir serçenin midesine girmek. Bu yüzden parazit sürekli olarak hareket ederek serçelerin dikkatini çekmeye çalışıyor. Bu çok ürkütücü, sizce de öyle değil mi? Bu dans gösterisinin sonucunda büyük ihtimalle salyangoz bir serçe tarafından yenecek ancak salyangoz yeni ev sahibinin içinde yaşamaya devam edecek. Pekala, şaka bir yana şimdi size çok daha ekstrem bir şey göstereceğiz. Bu kayakçılar Orta Asya'daki Karakurum Sıra Dağları'nın en dik yamacına tırmanmaya çalıştılar. Bilin bakalım ne oldu? Tamam, şu görüntülerin tadını çıkarmanıza müsaade edeceğiz. Sizce maymunlar dalış yapamaz mı? Bu görüntülerde koskoca bir maymun sürüsü suya dalıp balık avlamaya çalışıyor. Restoranda yemek servis etmek gerçek bir gösteridir. Bu yüzden servis arabalarının da bu gösteriye uyması gerekir. Mesela şu an ekranda gördüğünüz servis arabası gibi. Bu servis arabası kesinlikle müşterilerin ilgisini çekecek. Sanki çorbanız devasa bir hamam böceği sırtında geliyormuş gibi. Böyle söyleyince iştahınız kaçtı, değil mi? Eğer daha önce golf sahasına gittiyseniz büyük ihtimalle çimlere nasıl bu kadar iyi baktıklarını merak etmişsinizdir. Meğer uzun bir halat ve biraz üç kağıt sahanın böyle görünmesi için yeterliymiş. İşte golf sahası sorumluları yeni bir maç öncesi çimlerle böyle ilgileniyormuş. Kabul etmelisiniz ki bu son derece akıllıca bir çözüm. Aynı zamanda da çok eğlenceli. İşte bir kez daha izleyin. DJ'lerin kullandığı kontrolörler sıradan bir insanı büyülemeye yeter. Bu kontrolörlerin üzerinde birçok tuş ve garip düğmeler bulunur. Ne var ki şu anda ekranda gördüğünüz kişiler bu cihazın daha basit bir versiyonunu yapmaya karar verdiler ve ortaya bu çıktı. Bu cihazda melodiler her biri belli bir sesten ya da şarkının belli bir bölümünden sorumlu olan küplerde yaratılıyor. Bu noktada kullanıcının tek yapması gereken masanın önünde hafif hareketler yapmak. Bu noktadan sonra müziğiniz yeni renklerle çalmaya başlayacak. Evet, bu gerçekten de muhteşem görünüyor. Ancak bir nedenden bu cihazı kullanmak pek de kolaymış gibi görünmüyor.
Bu görüntüler bir bilim kurgu filmine ait değil. Bu gördükleriniz gerçek sera binaları. Nimo'nun Bahçesi isimli bu proje gerçekten de eşsiz bir proje. Biyologlardan oluşan bir ekip içerisinde çeşitli bitkilerin yetiştiği bu sualtı hangarlarını tasarladı. İşte bu seranın içi de böyle görünüyor. Burada çok fazla nem olduğu için filizler sürekli suya erişebiliyor ve karadakine göre daha hızlı olgunlaşabiliyorlar. Dalgıçların mahsulleri toplamak için zaman zaman bahçe yataklarını kontrol etmesi gerekiyor. Şimdi de garip ama bir o kadar da büyüleyici bir şey göreceksiniz. Burada olağanüstü bir şey fark ettiniz mi? Peki ya şimdi? Evet, bu gösteri bir gökdelenin ön cephesinde yapılıyor. Bu dans yalnızca güzel değil, aynı zamanda da çok tehlikeli. Birkaç saniye süren serbest düşüş sırasında dansçılar zeminden ayrılıyorlar. Ancak ne kadar muhteşem göründüklerine bir bakın. Bu otomatik köpek kapısı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunun daha çok bir uzay aracının giriş kapısı gibi göründüğünü kabul ediyoruz. Ancak evin iç dekorasyonuna uyduğunu da söylememiz gerek. Bu kapı süpermarketlerdeki otomatik kapılarla aynı mantığa sahip. Yani sensörler tetiklendiğinde kapı otomatik olarak açılıyor. Tuzun nasıl toplandığını biliyor muydunuz? İnanmayacaksınız ama kürekle. İşte toplanmadan önce tuz tam olarak böyle görünüyor. Bolivya'da yer alan bu inanılmaz yerin adı Uni Tuz Bataklığı. Kürekler yardımıyla açılan çukurlarda biriken su haftalar içinde buharlaşıyor. Bu sayede ortaya tuz çıkıyor.